Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night'ta bizi öldüren karakteri çıkartıyorum. Mr. Hippo'yu çıkartma nedenim. Jumpscares attıktan sonra kendisi 31 dakika boyunca konuşuyor. O kadar değil de 3-4 dakika konuşuyor. Ve videonun içine neyse sıçıyor işte. O yüzden onu eklemeyeceğim.
Evet, devam ediyoruz. Başladım.
Hadi bakayım. Oğlum direkt kameraya girdim. İlk defa yaşıyorum bunu. Git. Git lan. Evet arkadaşlar. Eskisi gibi devam ki. Allah belanı. Bir de hani.
Please deposit 5 coins.
Abi ne oluyor arkadaşlar?
Please deposit 5 coins.
Bunlar ne değil?
Please deposit.
Oğlum sakin. Lan durun.
Please deposit 5 coins.
Lan bir durun. Evet vallahi bak.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Bir dakika bekle.
Hello?
Lan
Hello?
Depositing 5 coins.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Arkadaşlar.
I won't talk quite as long this time, so.
Lütfen senin avradını. Her neyse. Arkadaşlar şu an müzik beni Allah belasını versin. Buradan duyuyorsun inşallah. Seni bulacağım oğlum. Her neyse. Devam ediyoruz. O müzik benim ama burada. Müzik men konum attı. Evine gelip çayı kafasından aşağı dökeceğim. Valla. Bu gerçekten olacak. Allah belanı. Güldü eşek. Ses nereden geliyorsa oraya. Lan yanlış şeye tıkladım ya. Vente bak vente. Vent. Yine kesedi 100 verdi. Kesedi yüzüne sıçayım senin. İnşallah beni duymuyordur yoksa rüyama girecek. Sonra ağzımıza sıçacak arkadaşlar. Blob'un 100 mük bu arada. Şuna bak. Blob mu bilmiyorum ki, blob lan. Custom Night herhalde güncelleme getirmiş. Ya da bu önceden çıkacağı bir belirtisi olabilir. Bununla ilgili ben bir teori bilmiyorum. Harbi lan. Güncellenmediyse bu önceden vardı yani. Ben eski videolara bakarım.
Evet, devam ediyoruz.
Say cheese!
Please deposit 5 coins.
Phantom Freddy.
Please deposit 5 coins.
Vallahi param yok. Bu sefer yok ciddi diyorum.
Please deposit 5
Gerçekten.
Uh-oh, how unfortunate.
coins. Please deposit 5 coins.
Uh-oh, how unfortunate.
Please
I
Aha Yellowcuk
deposit 5 coins.
know how much you like to
Baby'nin hıyarı.
Please deposit 5 coins.
fight, so allow me to.
What is this new prison? Is it me trapped or is it you?
Oo bak bu sesi çok seviyorum. Sonsuza kadar dinliyorum bu sesi ya.
Perhaps it is us both.
Withered Bonnie. Seni hiç silesim yok. Vallahi bak. Ama yapacak bir şey yok. Atmasaydın. Senin Allah belanı versin. Niye jumpscare atıyorsun oğlum? Ne güzel sesin var. Ben onu sonunda dinleyecektim ya. Bu videodan sonra full night şey yapacağım. Withered Bonnie'yi hep yapacağım. Bilerek jumpscare yiyip hep sesini dinleyeceğim. <laughs> Nasıl bir manyağım var? Onun Türkçesini merak ediyorum. Yarın göreceğiz işte. Gerçi YouTube filan izlemişsinizdir. Oradan görmüşsünüzdür ki ya. Ama benden de izleyin. Allah. Girdi. Arkadaşlar hıyar kafalı oyun çıka geldi az önce. Harbi hıyara benziyor. Ayıp ediyorum ama harbi hıyara.
Stranger danger.
Oğlum Cassidy ikinciye geliyor. Vallahi rüyama gir. O Cassidy var ya, beni duydu herhalde. <laughs> Sokayım. Cassidy bir kez de duyma beni ya. Vallahi. Mangle da zaten Jeremy'yi ısıracak gibi duruyor. Allah senin belanı altıma sıçayım. O Bonnie ile hesaplaşacağız ama. O gelsin, onunla da çalışacağım. Onunla kafasından aşağı dökeceğim. Müzik benimle ikisini aynı anda dökeceğim. Bozacağım.
Everyone underestimates me, but then they turn their back and I'm like, boo, and they're like, what?
Tamam kardeşim. Hep Frog sen de bir neyse. Devamını getirmiyorum. Getirirsem neyse. Yine neyse.
Psst. Hey, over here. Get closer.
La çöp kutusu siktir.
Hey, down here. Hello.
Bu videoda çok küfür var. Dikkat. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ama en az küfürlerimi saymayın.
Oğlum ben bir şey fark ettim.
I'm ready for my close-up.
Toy Chica'nın
Please deposit 5 coins.
İlla abi vallahi bu sefer param.
Please deposit 5 coins.
Şu gitsin hıyar kafa.
Please deposit 5 coins.
Vallahi
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
şaka maka
Please deposit 5
Oh, well,
saçlarından hıyar kalktı.
coins.
hey, you're doing great.
Deposit coins.
Most people don't last this long.
Please deposit, please deposit, please deposit.
I mean, they usually move on.
Please deposit 5 coins.
Five coins.
Evet, hıyar Freddy'yi de seviyoruz. Bak bak, bir önceki videoda hemen jumpscare attı, sinirli şimdi bana. Seni bulacağım oğlum, seni de bulacağım bak valla. Bana bütün jumpscare atanları bulacağım. Senin dışında. Gerçi bunlar aynı yerde yaşıyor. UCN değil mi oğlum bura? Hepsini bulmuş oluyor. Adam gidip de ev satın alacak değil. Ha, bir ara Phantom Freddy UCN'de diyor. Şu şekilde.
I'm ready for my close-up.
Abi şey ya. Arkadaşlar burada ufak yanlışlık var. Rockstar Bonnie bana jumpscare atmıştı önceden. O yüzden özür diliyorum. <laughs> Dünyanın en saçma şeyi zaten 42 saniye dayanmışım. Başka bir şey gelip beni hıyar edecekti bu yüzden. Bir şey olmaz. Vallahi kameraya bakarak beni sıçırtacak yoksa. Bak bak nasıl da bakıyor.
I am remade, but not by
Hele sen Oğlum tamam geç la. Hıyar. İnşallah Nightmare Freddy beni duymamıştır. Zaten hepsi beni duyuyor ki oğlum. Custom Night'tayız ya. O zaman Cassidy de beni duydu. Oğlum bak seni en son tuvalette gördüm, bir siktir git. Tuvaletin içinden çıktın ya. Şey skibidi tuvalet oldu. Arkadaşım söyledi bana da. Efe söyledi.
Say cheese!
Nasıl bir manyaksa arkadaşlar ya. Adam tuvaletin içinden çıkıyor. Ruh olmayı ciddiye almış herhalde. Allah belanı. Geldi yine hıyar kafalı. Ne bakıyorsun lan? Vallahi oradaki bak kafandaki o neydir, saç mıdır ne, tıraş etmiş kafasını. Kel olmuş. Yazık. Her neyse. Gerçi bütün çıkalar kel lan. Hepsi sıfıra vurmuş. Hepsi.
I have seen him. The one you
Küfür ediyor şu an bir şey. <laughs> Wither çıka var ya, seni bulacağım. Seni de bulacağım. Vallahi bak. Çok ayıp ediyor. Wither Chica'yı da bulacağım arkadaşlar. O Wither Chica'yı bulacağım lan. Oh, Phantom Freddy. Bak. Arkadaşımı tuvalette yakalamışsın. Götünden ısırık alıp kaçmış. Çok ayıp. Seni bulacağım. Bir tane videomda herhalde, Allah ya yanlış tuşa yine tıkladım. Bir tane videomda Phantom Freddy'ye diss yapacağım.
Hello? Hello?
Tabi şarkıyı atlatabilirsek buna diss de yapacağım.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Hıyar kafalı.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friend.
Kuzey Efe'ye özel Kuzey Efe.
Looks like something bad happened.
Elizabeth'i yediğin gibi beni de yedin lo. Hıyarı. Vallahi hıyarı, vallahi bak. Vallahi hıyarın bunun cidden teorisi gelecek bak, bu çok ay şu karakteri hala ne olduğunu öğrenemedim var ya, bilen var. Ya oyunlarda karşıma çıkıyor bazen. Korblox. Bu bu kadar fazla çıkamazdı ve evet düşündüğümüz şey oldu. Oha! Oha arkadaşlar. Abi bir Şey diyeyim mi? Bir an bile Teddy yüz verecek sandım. Abi dur ya, adını unuttum. Şu an beni hiç kimse öldürmedi. O yüzden yine aynısıyla devam edeceğim ama abi az önce Shadow Bonnie geldi. Bu ilk defa rastlıyorum böyle bir şeye. Ve o kadar da gelmez yani. İmkan yani %10 ihtimalle veya 3-4 ihtimalle gelen bir şey. Çok şanslıyız. Onu da bulacağım. Öldüğümü biliyorum zaten. Oğlum kaç kez şu oyunu oynadım. Var ya, şey geçmeyi bulamadım ya.
Ready for my close-up.
Another long. Aman siz. Neydi? Ha, Nightmare Chica. Oğlum 2 saattir adını söylemeye çalışıyorum. Nasıl unutmam ben? İşte onu hiç geçemedim zaten. Nightmare Chica'yı.
Yar, you win some, you lose some.
Gel sen de jumpscare at. Zaten genelde çok hızlı yakalıyorsun.
Yar, you play with fire and sometimes you
Saçma kafalı. Yürü git lan. Oğlum az önce bana jumpscare attın. Şey demiyorum Rockstar Fox'ya. Rockstar Freddy'ye diyorum. Ya az önceki şans var ya, müktü ama ya. Az önceki şans süperdi. Allah belanı versin. Tamam. Git kardeş.
Ready for my close-up.
Allah. Arkadaşlar öldük kesin. Lan unuttum. Allah. Arkadaşlar öldük galiba. Springtrap. Evet, son karakterimizi de çıkartarak bir dakika. Springtrap şöyle çıkartıyoruz. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, çanı tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.